12 Mayıs 2024 Şok Resmi Aktüel Ürün Kataloğu. Pril 4000 ml bulaşık deterjanı 125 lira. Mintax bulaşık makinesi tableti 92,5 lira. Mintax bulaşık makinesi kokusu 21,5 lira. Ebru sıvı sabun 23,5 lira. Mintax 4,5 kilogramlık renkliler için deterjan 130 lira. Mis üçgen peynir 24,5 lira. İçim tam yağlı süzme peynir 76,5 lira. 150 gramlık süt kaymağı 49 lira. Mis tel peynir 60 lira. Evin mis margarini 13,5 lira. Mis kaşar peyniri 109 lira. Kebir 500 gramlık tereyağı 119 lira. 5 kilogramlık piyale un 69,5 lira. 1000 gramlık inci patates 44 lira. 300 gramlık piliç kordon bleu 42,5 lira. Yüzlü derenin poşet çay 58,5 lira. Mintax kireç çözücü 24,5 lira. Mintax cam temizleyici 23,5 lira. Sıvı çamaşır deterjanı 70 lira. Miss Light yoğurt 19 lira 75 kuruş. 750 mililitrelik bulaşık deterjanı 37 lira. 600 gramlık tariş tahin 109 lira. Anadolu Mutfağı 750 gramlık tuz 4 lira 75 kuruş. 800 gramlık Bizim Vatan kuru fasulye 20 lira. 560 gramlık Bizim fasulye 22,5 lira. 125 gramlık tomurcuk çatı 40 lira. Yer fıstığı ezmesi 79,5 lira. Bol tane reçel çeşitleri 29,5 lira. Mintax 1 litrelik ahşap temizleyici 30 lira. 1 litrelik mis pastörize süt 24 lira 25 kuruş. Mis kaşar peyniri 99 lira. Mintax banyo temizleyici 35 lira 75 kuruş. Seyidoğlu tahin helvası 52 lira 90 kuruş. Dilimli pastırma 79,5 lira. Mintax yumuşatıcı sensitif 50 lira. Piliç sucuk 48 lira 75 kuruş. Persil sıvı deterjan 26 yıkamalık 133 lira. Besel kase margarin 44 lira 25 kuruş.
Ülker tereyağı kase margarin 23 lira. Mis 2 kilogramlık yoğurt 52 lira. Mis keçi sütü peynir 89 lira. Leo markasına ait 500 gramlık siyah zeytin 59,5 lira. Bizim Vatan markasında domates salçası 34,5 lira. Altın tüp 2000 gramlık toz şeker 58,5 lira. 1 kilogramlık Deren tiryaki siyah çay 79,5 lira. 500 gramlık Deren bergamot çayı 49,5 lira. Medium boy 30'lu yumurta 107 lira. Mis hellim peyniri 225 lira. Mis kozalak tereyağı 79,5 lira. Sultan dana sucuk 120 lira. 4 litrelik gül kokulu sıvı sabun 75 lira. Lezzetli anne köftesi tadında 119 lira. Comfort 600 adet dev havlu kağıt 48 lira 75 kuruş. Lamet dana Macar salam 25 lira. 500 gramlık Deren Filiz çay 40 lira. Anadolu Mutfağı 1 kilogramlık pilavlık bulgur 17,5 lira. Anadolu Mutfağı 1 kilogramlık yeşil mercimek 32,5 lira. 500 gramlık mis tuzlu tereyağı 99,5 lira. Evin 1 litrelik ayçiçek yağı 41,5 lira. Anadolu Mutfağı 2,5 kilogramlık ithal pilavlık pirinç 57,5 lira. Sonuna kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.